Evet, selam, merhaba. Bugün uzun zamandır işte video gelmiyordu ama şimdi geldi. Evet. Ve video girişi birazcık değişik oldu. Bilmiyorum neden öyle. Hemen yepyeni bir hayatta kalma moduyla giriyoruz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle dünya oluşturuyoruz. Gelişmişten bakalım neler var. Hileler. Neyse bir şey yok. Oluşturulsun, geliyorum. Arkadaşlar dünyaya girdik ve böyle bir yerde doğduk. Güzel, ne diyebiliriz ki yani, güzel bir dünyada doğduk yani işte. Ne yapabiliriz ki? Şu domuzcuk ölürse. Ha, evet, şimdi bakalım. Şu güzel bir dünyada bir köyde çıkarsa mükemmel olur. Oo. Güzel bir dünya. Yani güzel. Ne diyebilirim ki? Abi şu hayvanı öldürme sıkıntısı var ya. Öl öl. Geber. Aa, koyun. Koyun. <laughs> Me. Aa, orada bir şey mi gördüm ben? Yok, bir şey görmemişimdir. Evet evet, görmemişimdir. Tamam öl artık, harbiden cıvını çıkarma. Çok yaşadın sen. Orada bir şey var, evet. Yoksa oo. Ha, bir şey değilmiş ya. Mağara sandım. Bir şeyler görüyorum ama yoksa görmüyor mu? Neredesin? İlk yatağımız çıktı arkadaşlar. Hıp hızlıcana yatağımızı yapak. Tamam, güzel. Evet, şimdilik sana ihtiyacım yok. Sana da yok aslında. Seni sadece yemek yok diye öldürüyorum. Yoksa öldürmem.
Geber. Geber. Yüne ihtiyacım yok. Arkadaşlar, Minecraft'ta bildiğiniz bilgiler varsa bana söyleyin yani. Belki bilmiyorumdur yani. Çok şey de bilmiyorum aslında da. Neyse. Orası ne? Bir dakika. Çok büyük bir şey, bir yer galiba. Of. Evet. Bu ne biçim bir şey? Evet. Girmesek daha iyi bence. Girmesek daha güzel olur. Evet. Şimdi sadece odun kazak biraz. Güzel bir like atmayı unutmayın. Evet. 57 aboneyiz. Çok düşük. Abone olur musunuz? Evet. Bir kazma yapacak kadar eşyamız var diye düşünüyorum. Ve kılıç, balta. Güzel. Şunları şöyle dizdik mi? Tamam. Alayım şunu. Ben şöyle şurada hemen taş kazmaya başlayayım. Tırsmaya başladım lan bu mağaradan. Değişik bir mağara. Birazcık taş kazdık. Şurada iki tane koydum, bunun zombisi ödümü kopardı. Ah. Madene yakın bir yerde evimi yapmak istiyorum. Kömür. Kömür bulduk, güzel yani. Evet, şimdi hafiften kömür alıyoruz. Bakalım bu kömürün sonu var mı? Evet, varmış. Buraya bir yere evimi yapacağım. Yapacağım. Yapacak. Tabii bu videoda yapmayacağız.
Aa, kömür. Komur diyorum ya. Şuradan taş ekipman yapayım. Bu ne ya? Tahtayla geziyoruz ya. Eğer çubuk sıkıntısı varsa var ya. Güzel. Güzel yani. Güzel. Şey yapacağız. Bir dakika. Bunları buraya koyalım. Evet. Şu tahtalar kırılana kadar onları kullanmayacağız. Bakın, teknolojide tasarruf yapıyorum. Ya güzel bir köy lazım. Köy, köy. Oo. Ee, kameram birazcık böyle olsun ya. Evet, böyle daha iyi. Şurada uyuyalım biz. Evet, uyuyamıyoruz. Güzel. Şuradan bayağı zombi çıkabilir yalnız. Ondan korkuyorum. Uyuyalım. Oha, böyle gözüküyormuşum lan. Merak ediyorum bunu. Etrafta herhangi bir zombi yok. Yok, evet. Güzel. Birazcık araştırma yapalım. Köy. Çık artık köy. Bu sesi hepiniz duyuyorsunuz mu? Değişik bir ses geldi. Koşamıyorum artık. He, çok yardımcı oldun, sağ ol.
Köy bulsam rahatlayacağım biliyor musunuz? Köyü yağmalamayı çok severim. Bir köye gittim. Demirci harici başka hiçbir evde sandık yoktu. Gel sen de öleceksin gel. Abi ilerideki ağacı köy sandım. Tavuk. Oo, güzel bir şelale. Ama birazdan şelale niyetine hiçbir şey kalmayacak. Ya bir dur ya. Senin yüzünden toprağım da gitti. Ya. Öf, boş ver ya, uğraştığım şeye bak. Evet. Arkadaşlar bu videoda pek çok konuşmadım. Bir dakika lan. Olanı gördünüz mü az önce? Ay oyun işte oyun. Ne olacak? Hata veriyor. Hata verebiliyor bazen. Mesela ben de hata verebiliyorum bazen.
Biliyor musunuz, şu anda Minecraft'tan çok korkuyorum, biliyor musunuz? Evet. Yanlış duymadınız. Minecraft'tan korkuyorum. Tabii ki de bu bir gerçek. Evet. Minecraft'tan hafiften korkmuşluğum vardır. Mesela şu Minecraft oynayalı bir 4-5 yıldır oldu. Ve haladır bir kere bile mağaraya girmediğime yemin bile edebilirim. Sırf korktuğumdan mağaraya giremedim. Vallahi bak, cidden inanmadım falan demeyin. Minecraft hayatım boyunca bir kere bile mağaraya girmemişimdir. Korkuyorum çünkü. Ürpertiyor beni ya. Korkuyorum. Koyun. Manşet falan bulunca var ya. Kaçıyorum. Yani kaçıyorum oradan. Korkuyorum. Ya bir dur. Dur yerinde. Aa, gül buldum lan. Öldüğün için teşekkürler. Evet, serimiz, ay, ilk bölümümüz burada bitsin. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Sizce? Bence güzel. Ya arkadaşlar, ben buradan kurtulana kadar abone olur musunuz? Evet. Çıkana kadar abone oldunuz mu? Olduysanız like atın. Bay bay.